Bulut, Bulut. Hadi gel, sana bayramlık ayakkabılarımı göstereyim.
Hani, nerede?
Hadi koş, birazdan görürsün.
Tamam.
İşte bak.
Aa, ama bunlar çok büyük değil mi Maysa?
Yo, hadi gel beraber binelim.
Aa, burada bir sürü şeker var.
Hadi gel, dağıtalım hepsini.
Tamam, hadi.
Bulut, yardım etsene, binemiyorum.
Bağcığından tut Maysa.
<laughs>
He? <laughs>
Bulut, şekerleri yemesene.
Oo, daha bir sürü var.
Aa, saçma atılıyor. Baba, kurt mu geldi?
Rüya mı gördün kızım?
Rüya değil, duydum. Biri saçma atıyor.
<laughs> Saçma değil o, davulun sesi.
Davul mu?
Bizi uyandırmak için çalıyor davulcu.
Neden ama?
Bizi sahura kaldırmak için.
Anne, hani benim sahurluğum?
<laughs> Yo, <laughs> sen daha küçüksün.
Hani büyümüştüm ben?
Bizimle sahura kalkacak kadar değil. Gel bakalım.
Nasıl?
Şimdi uyursan seni yarın köyde Karagöz'e götüreceğim.
Karagöz mü?
Ya, Hacivat da var.
Oo, siz çoktan uyanmışsınız.
Madem geldin, manini duyalım Ramazan davulcusu.
Mani mi?
Uyumasın gözümüz, doğru olsun sözümüz. Her iki cihanda da ak olmalı yüzümüz. Eski cami direk ister, söylemeye yürek ister. Benim karnım tok ama arkadaşım börek ister.
Al bakalım, bu da senin bahşişin.
Ha. <laughs> Benim bahşiş de sana gitti, gördün mü?
Ben çok mani biliyorum Bulut. Bekle beni. Sessiz ol Kınalı. Kınalı, susar mısın? Topu duyamayacağım yoksa.
He? Ah. Ah.
Ah,
<laughs> Top patladı. Dede, dede, top patladı.
Benim.
Ne o? Çok sessizsin Maysa.
Kimse konuşmuyor.
<laughs> İftarda konuşmak yasak değil ki.
Tabii. Hatta en şen sofralarımızdır iftarlar.
<laughs> Bugün ne oldu biliyor musunuz?
Çorbanı soğutma ama.
Topun patlamasını bekliyordum.
Ya bulut öyle bir düştü ki.
Evet, ben de top patladı sandım.
Bak sen. Bulut Ramazan davulculuğuna fena alıştı desene. <laughs> Hadi bakalım. Bitince burada buluşuruz.
Baba, siz Karagöz'ü izlemeyecek misiniz?
Biz teraviye gideceğiz kızım.
Sırayla. Yarın da biz gideriz. Siz babanlarla izlersiniz.
Şerbet var, şerbet.
Ver ver şifadır. Çocuklara ver önce.
Harika.
Oh, buz gibi.
Afiyet olsun. Şerbet.
Oh, çok özlemişim. Biz de meyan şerbeti yapsak ya.
Meyan kökünü nereden bulacağız Bulut?
Çok mu zor bulunuyor?
Çok sevdiyseniz sonraki Ramazan'ı bekleyeceksiniz.
Hadi. Hadi bakalım, gecikmeyelim. Evet, Karagöz'ü kaçıracağız. Hadi kalın sağlıcakla.
Bitince burada buluşuruz.
Dil mesud olur dostla söyleşirken, gönüldür bu eşini arar yalnız iken. Hay hak! Yar bana bir eğlence medet! Yar bana bir eğlence medet!
Hacivat bağırıp durma kapımın önünde, çocuklar uyuyor.
Ah, ah! Bana bir eğlence medet!
Şimdi aşağı inersem sana yapacağımı bilirim ha.
Yıktın perdeyi eyledin viran. Gideyim sahibine haber vereyim hemen.
Yarın akşam cüce oyununda yakan elime geçerse bak ben sana neler ederim neler.
Bak bak, onun De.
Bizim de elimize taktığımız kuklalarımız var ya.
Bizimkiler hiç de Karagöz'e benzemiyor.
Çünkü Karagöz'ü hayali denen ustalar oynatıyor.